Bir yetkili. 65 saniye dedi deprem çok büyük şiddetle sürdü. 20 saniyede azalarak devam etti. 85 saniye. Şimdi ben şuradan bakacağım. Bakın siz de oradan tutun. Eğer ekrana saat düşebiliyorsa şu 85 saniye sallayacağım. Şimdi şuraya tam çeyrek geçe geldiğinde sallamaya başlayacağım. Önce 65 dakika sallıyorum. Sallanmaya başladı. Ben kardeşimin yaşadığını anlatayım. Çocuğunun yattığı odaya doğru yöneliyorlar eşiyle birlikte. Sallanıyor. Büyük bir panik var. Işıklar kesildi. Gitti geldi. Bir daha kesildi. Zemin oynuyor. Asla tutunamıyorlar hiçbir yere. Çocuk annesine babasına ulaşmaya çalışıyor. Çocuk dediğim benim işte 20 yaşlarında bir gencimiz. Sallanıyor. Bakın şu anda hala 65 saniye bile dolmadı. Sonra birbirlerini buluyorlar karanlıkta. Sarılıyorlar birbirlerine. Ve çocuk anne babasına sarılıyor. Sizi son kez öpmek istiyorum diye. Yani bu korkunç bir şey. Devam ediyor sallanmaya. Vedalaşıyorlar adeta. Ve devam ediyor. Bakın daha sadece 60 saniye dolmadı. Şiddetli bir şekilde sallanıyor. Tavandan parçalar dökülmeye, toz dökülmeye başlıyor. Sarılıyorlar birbirlerine, ağlamaya başlıyorlar. Şu anda 60 saniye doldu. Bunu anlayabilmek bu. Bakın devam ediyor. 65. saniye doldu. Hafif hafif yavaşlamaya başlıyor. Ve kendilerini hızla, ayakkabı bile yok. Sadece kardeşim arabanın anahtarını kapıyor. Dışarıya kendilerini attıklarında bir kıyamet. Binalardan çökenler var, bağıranlar var, ağlayanlar var ve duruyor. Bu insanlara niye yurdu veriyorsunuz diye sormanın, ben bakın bunu anlatırken ki onun yaşadığı dramı koltuğa oturduğunuzda, yanına oturduğunuz zaman panikliyor. Ne oldu, bir şey mi oldu diyor. Ne olursunuz ben karşı taraftanım, karşıyım demeyin. Çözüm önerin. Yani İsmail, ben bunu dramatik şekilde anlasınlar diye anlattım. Ve bitmedi, gördünüz mü? 65 saniye bitmedi hocam.
Bitmedi hocam. Arada 700 kilometre öte hocam.
Siz bilirsiniz, zaman bükülmesi diye bir teori var. Bu gibi durumlarda zamanın 5'e 10'a katladığı, uzadığına dair.
Görecelilik var burada.
Ha değil mi? Görecelilik var.
Tabii.